Akdeniz. Evet, küçük dalgaların su sesleri. Yeşilköy Limanı. Sahilde güneşlenen veya sahile gelen pazar günü insanlarımız, gemiler, limana yanaşan ve açıkta bekleyen gemilerimiz. Evet. BOTAŞ veya İbragaz sahildeki yeri. Bu aradaki liman ve İbragazı tesislerinin arasında Yeşilköy sahilinde kum, deniz, insanların biraz denizin kirlilik kokusu olsa da fazla seçeneği olmadığından dolayı geldiği, dinlendiği, rahatlamak için deniz kenarında durduğu bir alan. Hava bugün biraz dumanlı ve kapalı. Ama yaklaşık ocağın ortasına gelsek de hava bahar havası gibi. Ilıman bir hava var. Zaten Akdeniz'in sahilleri İskenderun'dan Antalya'ya kadar iklimi böyle. Sert kış havası olmadığı sürece bahar havası genel itibariyle hakim oluyor. Tabi özellikle Mersin, İskenderun arasındaki sahil Mersin Antalya'ya göre daha kirli. Denize girmek açısından da, deniz kenarında oturmak açısından da hem görüntüdeki netlik hem de koku açısından iyi değil. Bu tarafta tesislerin, sanayinin daha fazla olmasının da etkisi olabilir. Turizmin denizi, çevreyi daha temiz tutma etkisi de olabilir.
İnsanımızın, kurumların, belediyelerin de bu konuda duyarlılığı da olabilir. Hepsinin etkisi var. Ama başkasının kötü örnekleri bizim de yanlış yapmamıza, yanlışa destek olmamıza sebep olmamalı lazım diye düşünüyorum. Evet. Güneş kendini gösterince de denizdeki yansımasını da görüyorsunuz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler dilerim.